Sevgili balıklar, evet güneşi e, veda ettik ama yan komşumuz Koç burcunda hala güneşin etkisi artı olarak bize devam ediyor. Artı ve eksi var. Bizden gitse de hala yansımalarını yaşamaya devam ediyoruz. Aşk hayatınızla ilgili geçtiğimiz hafta güzel sürprizler olacağını söylemiştik. Bazı balıklar zamansızlıktan, iş hayatındaki zamansızlıktan ya da başka faktörlerden dolayı eğer bu girişimlerde ya da aşk hayatındaki e, hareketliliği yaşayamadılarsa bu hafta çarşambaya kadar yine aşk hayatınız hareketli olacağını söyleyebiliriz sevgili balıklar. Ama kararlarınızı verdiğiniz, gelecek hayatınızı etkileyecek, eğitimle alakalı ya da iş hayatınızdaki e, performansınız yükselecek herhangi bir eğitim almak istiyorsanız bunun için girişimlerde bulunacağınız bir hafta. Kararlarınızı, aldığınız kararlarınızı hayata geçirmek için e, harekete geçmeniz gereken bir hafta. Mutlaka bunu yapın. Çarşambadan sonra bununla alakalı girişimlerde bulunun. Bazı insanlardan güvendiğiniz, zekasına inandığınız kişilerle oturup mutlaka görüşmeler yapın. Hafta sonuna ise, hatta hafta sonu bile bu konuyla alakalı değerlendirebilirsiniz. Hafta içi çok temponuz yüksek çalışıyorsanız ya da e, zamanınız yoksa hafta sonunda mutlaka görüşmelerinize devam edin. Çünkü sizin hayatınızda çok önemli bu girişim, bu yıla damgasını vuracak bir olay, kariyerinizde etkileyecek bir olay. Belki de aşk hayatınızda bile yapacağınız bu girişim şekil değiştirebilir. Belki vermeniz gereken kararı daha erken vermenizi sağlayabilir. O yüzden bu hafta çok iyi değerlendirin sevgili balıklar. Belki de bu fırsat bir daha elinize geçmez.